Çalışma kendimizi gözlemlemekle başlar. Kendimi gözlemleyerek genel olarak kendim veya ben dediğim yapıdan ayrı olmak üzere diğer benliklerimle tanışırım. Mesela ben yalan söylemem üzerine bir kimlik kuruyorum ama uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde o kadar rahat yalan söyleyebiliyorum ki en büyük yalancı elime su dökemez. Kuantum fiziğindeki çift yarık deneyi de burayı işaret eder. Gözlemleyen gözlemleneni değiştirir. Diğer benliklerimle tanışmak için kendimden ayrışmam gerekir. Böylece hangi benliklerimle hangi alanlarda mekanik tetiklendiğimi ve sonucunda mekanik özdeşleştiğimi gözlemlerim. Bu özdeşleşme bende hangi negatif duyguları oluşturuyor, mizacımın istemsiz tutumları ve bana giydirilen benliklerle mekanikliğimin bağlantısı ne gibi sorgulamalar yaparım. Kendimi gözlemleyerek ve ilerleyen süreçlerde de bu gözlem sıklığını artırarak özümle uyumlu bir yaşam sürme haline doğru ilerlerim. Burada belirtmek istediğim önemli bir nokta da şu. Kendi üzerimizdeki çalışma süreç odaklıdır, sonuç değil. Bu çalışmadaki ivme kazanma durumu kişinin çalışmaya adım atma isteğine göre değişebilir. Önemli olan yolun neresinde olduğunuz değil, yolculuğun kendisidir. Birçok kişi yolun neresinde olduğuna odaklanarak kendi üzerinde yaptığı çalışmayı aksatır veya bırakabilir. Çünkü içimizde çok güçlü bir sonuç odaklı benlik ve çalışmada daha ilerlemiş birileriyle kendini kıyaslayan benlik mevcuttur.